Başkan Erdoğan depremin yıl dönümü nedeniyle bir sosyal medya hesabından bir mesaj paylaştı. Hemen o mesaja bakalım. Ardından da deprem bölgesine ilişkin hikayeleri, yaşananları aktarmaya devam edeceğiz. Başkan Erdoğan'dan gelen mesaja baktığımızda hepimizi derinden sarsan, yüreğimizde büyük yaralar açan, milletimizin hafızasında asla silinmeyecek izler bırakan altı Şubat depremlerinin ikinci seneyi devriyesinde yitirdiğimiz elli üç bin beş yüz otuz yedi kardeşimizin her birine Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Deprem şehitlerimizin yakınlarına ve milletimize bir kez daha sabrı cemil diliyorum. İlk günden beri devlet ve millet olarak bir oluruz dedik ve depremden etkilenen bölgelerimizden ellerimize bir an olsun çekmedik. Bundan sonra da şehirlerimiz tekrar tam olarak ayağa kalkana kadar emekle, alın teriyle, metanetle, çelik bir iradeyle inşa ve ihya hamlemize devam edeceğiz. Sardığımız yaraları inşallah tam olarak iyileştirene, tüm vatandaşlarımız güvenli ve sıcak yuvalarına kavuşana kadar kararlılığımızdan ödün vermeyeceğiz. Toprağa verdiğimiz canlarımızın aziz hatıralarını aminlerle, fatihalarla, yasinlerle, dualarla kalplerimizde yaşatmaya devam edeceğiz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi böylesi afetlerden muhafaza buyursun dedi Başkan Erdoğan sosyal medya hesabından yapmış olduğu o paylaşımda.